Tr724 YouTube kanalında Adem Yavuz Arslan'ın Odatv medyada gündemin yerini nasıl aldı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye en sıcak, en popüler konunun bile 3 günden fazla gündem olmadığı bir ülke. Aynı zamanda herkesin her şey olabildiği ama hiç kimsenin rezil olmadığı bir yer. Hal böyle olunca da gazetecilikten çok etki ajanlığı yapan isimler rahatlıkla kirli operasyonlarına devam edebiliyorlar. Nasıl olsa kimse söyledikleri yalanları, yaptıkları manipülasyonları yüzlerine vurmuyor. Sonuçta Erdoğan'ın kurduğu tek adam rejiminde tüm muhalif medya platformları kapatıldı, mevcutlar da saraya bağlandı. Mesela bugünlerde Pelikan Çetesi lideri Hilal Kaplan'la Odatv ekibi arasında bir kavga var ve bu göründüğünden daha derin bir mücadele. Odatv Hilal Kaplan'la kocası Süheyb Öğüt'ün boşanma haberini yapınca Hilal Kaplan açtı ağzını yumdu gözünü. Kaplan, Odatv yayın yönetmeni Toygun Atilla ve sahibi Soner Yalçın'a hitaben Nuh'un köpekleri dedi ki bu kavgada bile söylenmeyecek türden bir laf. Çünkü Nuh dediği kişi hali hazırda Türk medyasını yöneten MİT yöneticisi Nuh Yılmaz. Dolayısıyla Erdoğan'ın gözde yazarlarından aynı zamanda TRT Yönetim Kurulu üyesi de olan Hilal Kaplan, Soner Yalçın ve Toygun Atilla'yı MİT'e çalışmakla itham etti ve böylece Oda TV'nin muhalif maskesini de indirmiş oldu. Bölüşemedikleri pasta bir yana aralarındaki kavganın devlet-MİT basın ilişkileri açısından bize söylediği önemli şeyler var. Çünkü biz bu tip kavgaları ilk kez görmüyoruz. Mesela bir zamanlar Turkuaz Medya Grubu'nun CEO'su Serhat Albayrak'ın himayesinde kurulan Medya Gündem adlı bir site vardı. Geçmiş zaman kipi kullanıyorum çünkü sözde haber yorum sitesi fakat gerçekte MİT'in operasyon üssü olan bu site bir süredir sessiz. Aslında sadece Medya Gündem değil, Haber 10 ya da Medya Savar gibi paralel sitelerde kepenk indirdi. Sosyal medya hesapları bile güncellenmiyor. Medya Gündem'in sahibi ve yazarı gözüken Tutkun Akbaş ortalarda gözükmüyor. Çünkü misyonlarını tamamlayıp bayrağı Oda TV'ye devrettiler. Erdoğan ailesinin fonladığı, Sabah gazetesi içinden yayın yapan Medya Gündem'le Soner Yalçın'ın Oda TV'si nasıl iş bölümü yapar demeyin. Zaten haberin, yazının konusu da o. Medya Gündem ve Haber 10 gibi sitelerin operasyon merkezi olduğu ilk bakışta anlaşılabiliyordu. Ama ben size mahkeme dosyalarına girmiş delillerden örnekler anlatacağım.
Medya Gündem sitesi görünüşte Tutkun Akbaş'a aitti. Görünüşte diyorum çünkü sitenin gerçek sahibinin Serhat Albayrak ve dolaylı olarak MİT olduğu basın camiasında herkesin bildiği bir sırdı. Tutkun Akbaş site kadar enteresan bir kişilikti denebilir. Zira gazetecilik kariyeri boyunca uçlarda dolaştı. Oda TV'de yazarlık yaparken AKP kapatılmalı türü yazılara, haberlere imza atarken bir anda iktidarın en ateşli savunucularından oldu. Turkuvaz Medya Grubu'nun CEO'su Serhat Albayrak, paravan sitelerden operasyon çekecek birilerini ararken yolu Tutkun Akbaş'la kesişti. Sonrası malum. MİT ve iktidar kimi hedef almışsa site o kişiyi itibarsızlaştıran haberlerle doldu. Haber dediğim lafın gelişi çünkü yazılan yazılara haber denemez. Tehdit, hakaret, yalan, iftira ne ararsanız vardı. Günün birinde Erdoğan döneminin müzesi yapılırsa orada mutlaka olması gereken bölümlerden birisi de bu tetikçi siteler olmalı. Gelin bu noktada mahkeme dosyalarına bakalım. Çünkü soruşturma dosyalarına giren bilgi ve belgeler söz konusu sitelerin nasıl çalıştığına dair önemli doneler içeriyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2006-1457 sayılı iddianamesinin ek klasörleri bize Medya Gündem ve benzeri sitelerle ilgili çok çarpıcı bilgiler veriyor. Sizi mahkeme ve soruşturma dosyalarına boğmadan özetleyecek olursam, Tutkun Akbaş'ın yönettiği Medya Gündem sitesinin Ekrem Dumanlı, Bülent Keneş ve Emre Uslu gibi gazetecileri hedef gösteren haberleri sonrası açılan soruşturmada ilginç detaylara ulaşılıyor. Öncelikle o dönem provokatif haber ve hedef göstermeleriyle dikkat çeken Medya Gündem, Haberon ve Medya Savar adlı sitelerin internet alan adları aynı kişi tarafından alınmış. Bu kişiler bize bir şey olmaz demiş olacaklar ki kullanılan kredi kartı açık adres bırakmış. Her üç sitenin de kurtarma e-mailleri ve Google Analitik kodları aynı. Başka hiçbir şeye sahip olmasanız bile bu veriler söz konusu sitelerin aynı merkezden yönetildiğini ispatlamaya yeter. Ancak mahkeme dosyasında başka çarpıcı detaylar da var. Söz konusu sitelerin çalışma ve paslaşma usulleri de soruşturmada ayrıntılı olarak anlatılıyor. Yine soruşturma evraklarına göre Tutkun Akbaş, 20 Kasım 2013'te emniyete verdiği ifadede şikayete konu olan yazıların kendisi tarafından yazıldığını, Erdem Yavuz ismiyle yazılanlarınsa kendisine e-mail ile geldiğini ama sahibini tanımadığını anlattı. Akbaş'ın kim olduğunu bile bilmediği birinin yazılarını manşete çekmesinin ne kadar inandırıcı olduğunu sizin takdirinize bırakıp devam edelim.
Çünkü bizim tabirle bomba detayda gizli. Tutkun Akbaş kendisine gelen 141 adet e-mailin ekran görüntüleri ve 71 adet header bilgisini 3 DVD içinde polise teslim ediyor. Siber suçlarla mücadele polisleri söz konusu e-maillerin haritasını çıkarınca buldukları ağa kendileri de şaşırıyor. Çünkü Erdem Yavuz'a ait e-maili kullanan kişi Ankara Yeni Mahalle MİT yerleşkesi etrafındaki kafeleri düzenli olarak kullandığı ortaya çıktı. Hatta bunlardan bir tanesi MİT Nizamiyesi'nin tam karşısındaki kafe. Havuz medyasını besleyenler izlerini kaybettirmeye gerek bile duymamışlar. Soruşturma makamları e-maillerle ilgili çarpıcı verilere de ulaşıyor ancak devletin iki kurumu karşı karşıya gelmesin denilerek o detaylar soruşturma evraklarına yansıtılmıyor. Bu aşamada herkesin aklına kim bu MİTçiler, VPN filan bilmiyorlar mı sorusu gelebilir. Öyle ya, ilkokul öğrencileri ya da yaşlı teyzeler bile VPN kullanmayı öğrenmişken MİTçiler nasıl bilmez? Sorunun cevabı da aslında paralel AKP ile ilgili. Medya Gündem ve Haber 10 gibi psikolojik harp yapan siteler doğrudan Hakan Fidan'a bağlı özel bir ekibin işi. Bir bakıma MİT içinde MİT ve kurum içinde ayrı bir yapılanma kuruyorlar. İster iş bilmezlik deyin, ister bize bir şey olmaz rahatlığı ama realite bu. Dediğim gibi devlet kurumları karşı karşıya gelmesin diye bazı somut verilerin gündeme getirilmediği de güvenlik bürokrasisinde bilinen bir realite. Peki bunların OdaTV ile ilgisi ne? Aslında cevap ortada. 2011 ilkbaharındaki OdaTV operasyonu aslında MİT'in bir çalışmasıydı. O dönem Bugün Gazetesi Ankara temsilcisiydim ve bu konuyu bizzat MİT müsteşarından dinlemiştim. MİT, Hakan Fidan'ın aleyhine yoğun bir kampanya yürütüyordu ve Fidan bu durumdan çok rahatsızdı. Dosyayı hazırlayıp emniyete pasladı ve o çok tartışılan operasyon için düğmeye basılmış oldu. OdaTV zaman içinde özellikle de iktidar destekli Cumhuriyet Vakfı operasyonu sonrası MİT'in kontrolüne girdi. Hürriyet'ten Toygun Atilla'nın yayın yönetmeni olarak transferiyle birlikte de MİT'in operasyonel alanlarından biri haline dönüştü. Oda TV'ye sözde muhalif takılıp iktidarın hedef aldığı kesimleri yıpratmak gibi bir misyon biçildi. OdaTV MİT'in kontrolüne geçince artık Medya Gündem veya Haber 10 gibi sitelere ihtiyaç kalmadı. Tutkun Akbaş, sosyal medyadan iki satır medya gündemden ayrıldım açıklaması yapıp ortadan kayboldu. Operasyon siteleriyle birlikte çalışan Esat Ç. Rumuzlu, Esat Burak Uzundere gibi troll başları ise devlet kadrolarına danışman yapıldı. Mesela Esat Burak Uzundere yine bir troll başı olan Bakan Mustafa Varank'ın yanında danışman olarak maaş alıyor. OdaTV ise Hilal Kaplan'ın tabiriyle Nuh'un köpekliğine terfi etti, diyor Adem Yavuz Arslan TR724'teki köşesinde.